Mahkeme Celbi.
Ya niye ya?
<laughs>
<laughs> Ben buraya Ikea'yı kötülemeye gelmedim.
Güzellemeye geldim. Ne yapıyoruz?
Herkese merhaba. Ikea'dayız. Benden belki 4,5 sene önce istediğiniz videoyu çekmeye karar verdim. <laughs> Ya ben evlendiğimde bana şey demiştiniz. Çeyizini çek, çeyizini çek. Ya ben kimim ya? Ben daha yeni evlenmişim. Ne çeyizine çekmesi? Deneyim önemli, deneyim. Şimdi 4,5 senelik evli olduğuma göre ikeadan ne alınır, ne alınmaz bunu sizin için çekiyoruz. Karı koca ikimizin yorumları sizi yönlendirecek eminim. O yüzden hazırsanız başlayalım. Ama önce yemek yememiz lazım. Bakalım neler vegan, neler değil. Bakacağız şimdi.
Ya bir sürü şey alalım. Benim karnım çok aç ya.
Ama her şeyden azar azar alalım. Ben o kadar aç değilim ya.
Ben çok açım. Her şeyden bol bol alalım.
Bu ne ya?
Ben yerim hepsini.
Bakacak.
Sınırsız sıcak içecek 40 lira.
Sıcak içecek kim ne yapsın yemekle?
Doğru, bizim evde yemeğimiz var.
Yemeğin yanında kahve içsek nasıl olurdu mesela? Çok kötü. Sebze köftesi var mı? Peki bulgurda tereyağı veya margarin var mı? Tamam, onu sorabilirsek çok sevinirim. Tamam, o zaman sebze köftesiyle sebze alacağım.
Yanında bulgur pilavı istemiyorum.
Yok. Bir de biraz patates, ekstra da patates alacağım. Şimdi rulo börek, ıspanaklı peynirli, bunu yiyemiyoruz. Peynir var, içli köfteye geçtim. Patates röşte ne olduğunu bilmiyorum. Mac and cheese zaten. Sarma alabiliriz. Tanesi 10 lira olduğunu düşünüyorum, evet. Burada böyle şundan, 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 şunlardan alabiliriz.
Bilmiyorsun ama bunu biliyorsun herhalde.
Ekmek ekmektir de bununla emin olamadım. Sormam lazım. Aslında sorsam mı?
Sor.
Sarımsaklı ekmek. Bir şey sorabilir miyim? Sarımsaklı ekmekte yumurta falan var mı biliyor musunuz?
Ürünlerin içeriği
Ha tamam. İçerik var şurada, bakayım ben. Sarımsaklı ekmekte gluten var. Hiçbir şey, bu ne? Süt var. Tamam. Yok tamam. Yani aldığım şeyler vegan ama sarımsaklı ekmek vegan değil. Sarmalar şöyle. Şöyle 475 lira iki tabak, iki tepsi. Herkese merhaba, Vegan Anne programımıza hoş geldiniz. Mutfağıma çok benziyor. Ben de bundan yaptıracaktım. Hemen not düşeyim. Ama bana dediler ki bu tarz şeyler suyla temas ettiğinde yıpranabilir, küflenebilir, bozulabilir. O yüzden yaptırmamıştım. Hatta Ikea'da fiyat almaya gelmiştim. Ben ahşap istiyorum diye. Onlar da bana hani eğer çok kullandığınız bir yüzeyse yaptırmayın demişlerdi. Ama böyle adanız varsa, böyle ada, buraya yaptırabilirsiniz ama buraya tercih etmeyin bence. Hemen
Bence tezgah da yaptırılabilirmiş. Çünkü zaten tahta kullanıyoruz keserken ederken bir şeyleri.
seyircim, tahtaya, tezgahta bir şeyler kesmeyeceksin. Bunun amacı o değil. Tahtalar var ya arkadaşlar. Çok güzel evet. Ama eğer düzenli bir şekilde yıkadıktan sonra kurutamayacaksınız böyle havluyla kenarlarını almayın. Çünkü küfleniyor. Ben 2 kere çöpe attım. Haberiniz olsun. Benim en büyük hatam neydi biliyor musun evde? Evim çok büyük değil ve evime böyle kapanmayan masa almıştım büyük. Ve onu kapananlara 3-4 bin lira daha fazla diye vermek istemedim ve inanılmaz yer kaybettim. Aşırı derecede. Keşke diyorum böyle büyük altılı bir masa alacağıma katlanıp dörtlü olan bir masa alsaydım diyorum. Ve şimdi şunu görünce aklıma geldi. Bu da aşırı mantıklı bence. Hani misafirin geldiğinde bunu böyle aç.
Güzelmiş ha, beğendim.
Aynen. Mesela misafirin geldiğinde aç bunu. Daha da büyüyor. Misafirin gittiğinde Şöyle kapat. Bence bu hani kullanışlı, yeriniz yoksa.
Bizim ev sehpa mı istiyor?
Bizim ev sehpası mı? Bizim evde yer yok.
Tamam.
İhtiyacı olan aslında ama 8499 lira. Doğru mu söyledim? Doğru söyledim. Ben şok. Düşük bütçeli İzmir manzarası. Mantıklıymış yan yana koymak, böyle uzatmışlar bak. Hani bir tane az gelebilir, iki tane masa kullanmışlar. Bunun fikri sevdim. Ya ben neyim ya, mimar falan mı? Her şeyi de biliyorum.
Sen yapmadın ki bunu.
Niye söylüyorsun? Yaptığım en büyük hataları anlatıyorum. Çizilen tavalar var ya, siyahları olsun, böyle pembeler olsun, cicili bicili böyle şeyler, çizilen tavalar. Onlardan alıp böyle iki set falan çöpe attım. Yeni evlenecekler. Kesinlikle çelik, demir çelik neyse artık çizilmeyen, Ikea'dan alın diye demiyorum ama çizilmeyen tavalardan alın. Sapları böyle tutulanlardan alabilirsiniz. Eliniz daha az yanar. Ama kesinlikle tavalar çiziliyor ve aşırı zararlı yani. Kanserojen. Tavalarımız çizilmesin. Bir pilav için alın, ona da çizecek şey sokmayın içine. Benimkiler nasıl çizildi, nasıl çizildi? Bir sene olmadan hepsini çöpe attım. Arkadaşlar şimdi bugün akşam menümüzü yapıyoruz. Mercimekli bulgur pilavıyla birazcık patates püresi yapacağız. Çünkü neden olmasın. Yanında birazcık çay da içmek isterseniz diye düşündüm. Bu benim küçük mutfağım. Ben böyle bir şeyim olsun çok isterdim. Hiçbir zaman olmadı. Size birazcık havuç ve birazcık havuç ve birazcık bezelye ve birazcık da mantar vermek isterim. Neyse dur devam edelim. Ciddiye bindi artık. Artık iş ciddiye bindi. Böyle geçen şeyler. Aşırı kullanışlı oluyor. Bu çok güzel bir model değil ama daha güzeli girişte vardı. Çok kalabalıktı, çekemedim. Kesinlikle koltuk arasına geçebilen sehpalardan almalısınız. Hem yemek yerken hem bilgisayarla bir şeyler yaparken veya kahve içerken falan çok pratik oluyor böyle. Size yakın oluyor böyle. Biraz tembel işi bana uydu. Ama ben tembel değilim. Mutfak yaptıracaklara bir fikir vermek istiyorum. Hani ev yerinize beyaz almayın, siyah almayın. Hani beyaz böyle artık ne onun modeli bilmiyorum. Bembeyaz veya böyle simsiyah yapıyorlar ya bunları. Beyaz leke tutuyor, siyah da beyaz beyaz bir şey oluyor. En iyisi bence bu. Temizlenmesi en kolay bu diye düşünüyorum. Bu konuda fikri olan yazsın. Ben tecrübemle beyazın olmadığını düşünüyorum. Yani cidden iyi değil, değil mi?
Yani.
Leke yapıyor ya. Çıkmıyor. Böyle sarı sarı oluyor, bir şey oluyor. İstediğin kadar bas kloraka, istediğin kadar bas bilmem ne, hiç çıkmıyor yani. Onu denedik, onayladık. Olmuyor. Ne diyeceğim bak. Sana vuracaktım ama kameranın açık olduğunu görmemiştim. Bir şey söyleyeyim mi? Ben bunu isterdim. Bak bu temizlenir çünkü bu böyle şey değil.
Dokusu benimki gibi değil.
Ben sana sanki söylemiştim böyle bir şey ilk yaptırırken de sen yok mok demiştin.
Ha, ama bu çok güzelmiş ya. Hem iki tane, bir tanesinde yeşillikleri yıka, bir tanesinde bulaşıkları yıka. Kocaman. Bu çok güzel. Meraklılarına. Seramikmiş bu. İki gözlü 8998 lira. İki gözlü muhteşem. Muhteşem. Şimdi size burada çok güzel bir kiler göstereceğim ve bunun arkasında benim evdeki kileri montajlayacağız. Buyurun. Bak. İçki şişeleri. Düzene bak, düzene. Bak. Geri dönüşüm kutusu burada da var. Benim evimde de hepsi var. Ama bir de benim evime bakalım. Bak bunu ilk defa gördüm yani. Ne işinize yarayacak? Kapak açıcı herhalde muhtemelen. Ama güçlü kaslı bir kolunuz yoksa bak. Sevgiliniz veya kocanız demiyorum. Güçlü kaslı bir kolunuz, yani bıçak tutan bir eliniz. Tık diye kapağı açabilirsiniz. Buna gerek yok. Ama bu kapak açıcı mı?
Renkler o kadar da sanki böyle 90'larda bir film setinde gibisin yani.
Film setinde gibiyim. Bu da ayak törpüsü.
Tam bir
Şaka şaka girip alıp ayağınızı törpülemeyin. Bu ne? Kenarda kuruması için bulaşık bezi asabileceğiniz uzatılabilir bir kol vardır.
bu Kolokol.
Ama bu ne?
O da bilmiyorum.
Şöyle konuluyor. Gel buraya terk edelim. Eğer böyle mesafeli tezgahınız varsa bu aşırı derecede yer tasarrufu sağlıyor. Benimkiler tezgahın üzerinde. Çok kalabalık gözüküyor tezgahım. Onu koyacağım size. Siz de anlayacaksınız ne demek istediğimi. Bunlar çok mantıklı. Benim sanırım aram bu kadar yok. Değil mi? Bu kadar yüksekte değil benim dolaplarım. Ama böyle olan yerler de var.
Aslında vardır bu kadar yapılabilir yani.
Bu kadar var mıdır? Neyse benim tezgahıma bakalım.
Bir dakika baştan alalım. Kestik.
Kestik.
Bir daha.
Ben bunları çok seviyorum. Bende de var. Ama bir tanesi çok fazla suyla
Kestik.
Çok fazla suyla temas ettiği için yosunlanmıştı bunun ağzı. O yüzden hep şuraya kadar koyuyorum artık. Bir tanesi çöp oldu, ikincisi çöp olmadı. Yani bunu alacaksanız öyle dikkatli kullanın. Suyla ağzına kadar bir suyla temas etmesin. Sonra vay efendim yosunlandı, bunu aldım ettim olmasın yani. Bunlar hep tecrübe. Kesinlikle mutfakta başlığa çıkan bir şey alın. Bak ben almadım. Bozuldu, elimde kaldı. Yenisini aldım. Mutlaka başlığa çıksın. Çünkü çok kullanışlı. Öteki türlü böyle sabitler yıkarken bir şeyler o kadar zor ki böyle istiyorsun biraz şu hareketi yapmak istiyorsun, yapamıyorsun, delirtiyor. Ben ettim siz etmeyin diye küçük bir yere yaptım.
Şunlar patates, soğan için o kadar iyi ki. Bak boy boy var. Hem böyle küçüğü var, büyüğü var, daha farklı modelleri var. Hem bununla böyle yemeğe misafiriniz geldiğinde şöyle yaparsınız bak.
Şeyin önlüğünü de takıp şef şeyini takıp şapkanı.
Önlüğünü takarsın. Aynen. Monsieur, hoş geldiniz. Bugün spesiyellerimizden yıllanmış şurup, fırında tofu ve birazcık patates püremiz var. Küçükken böyle bir oda hayal etmeyen var mıydı gerçekten? Altta çalışma masası, üstte ranza. Ya inan hepimiz istedi ama yani %90'ımızın sahip olmadı odaya. İleride çocuğum olsa kesinlikle kesinlikle böyle bir oda yapacağım ona.
Yemin ederim içimden onu geçirdim şimdi. Net.
Hem yer tasarrufu hem çok böyle sıcacık ya.
%100.
Harika bir ya. Ben bayılıyorum bu tarz şeylere. Çocuklarınıza sorun, istiyorlarsa yapın valla. Biz istedik yapmadılar. Şu lambanın güzelliği. Çabuk yazın, hanginizin böyle banyosu var? Hanginizin böyle banyosu var? Yazsın valla. Yani bu banyolardaki evleri merak ediyorum. Biriniz yıkanırken biriniz küvette. Güzel bir vizyon aslında yani. Baksana ikili şeyler kocaman, büyük, ferah, dev gibi. Bizim yatak odamız kadar falan. Şaka şaka, evimi seviyorum. Yine evinde yer olmayanlar. Bakın böyle alttan açılıp yatak olan yataklar var. Yok. Alttan açılıp yatak olan koltuklar var. Benim kardeşime yapmıştık böyle bir oda. Çok yer kurtarıyor. Ayağımdan osuruk sesi çıktı. Beyazı falan da var. Ne kadarmış? 15.999.
İyiymiş be.
Fena değil, evet. 3 çekmeceli divan diye geçiyor. Bayağı kullanışlı. Aa, sarısı var baksana. Sarısı çok güzel. İzmir'de olduğumuz belli olsun. Oha, çok iyi dönüyor. Arkadaşlar beni bu ödüllere layık gördüğünüz için hepinize teşekkür ediyorum. Ödülümü almaya geldim ama bana vermiyorlar. Elimden geleni yapıyorum. Alamıyorum, alamıyorum, alamıyorum. Ama gerçekten çok teşekkür ederim. Yardım edin. Arkadaşlar bu yeni çıkmış. Bunu sakın almayın. Dünyanın en rahatsız şeyi. Bu ne? Popo şeyi. Yeni evlenen arkadaşınıza klasik borcam alacağınıza böyle şeffaf. Şöyle şeyler alın ya. Çok tatlı. Ben bunları çok seviyorum. Çok kullanışlı geliyor bana. Fırına giriyor. Tatlını yap, tuzunu yap. İstersen salatanı yap. Her şey olur bence. Benim böyle çok estetik algım olmadığı için çok da bana sormayın böyle şeyler. Ben daha evliliğimin o evresine gelmedim. Daha 4,5 senelik evliyim ya. Bir 4 sene sonra bu noktaya geleceğim.
Burada böyle mantılar, şeyler yapıyorlar. Bayağı hoşuma gidiyor ama ya şimdi alsam kullanmayacağım. O yüzden bizim pratik arkadaşlar alacağımız bu. Bu böyle tencerenin dibine böyle giriyor. Şöyle de oluyor. Bunu da buharda pişirme yapacaksınız. Bunu da biraz daha yemekte ilgililer alabilir. Bu ne kadarmış? Pahalıymış ya. Her şey çok pahalı ama yapacak bir şey yok.
Ben onu lavaş sepeti falan zannettim.
Lavaş sepeti mi zannettin?
Evet.
Mantıklı. Ben düdüklü tencere için kocamla kavga ettim. Benim aldığım bu marka değildi. Aldığım marka aşırı iyi. Patlamama garantisi var. Merak edenler aşağıda sorsun yazayım. Hayatımda yaptığım en iyi yatırım. Bir. Birinci düdüklü tencere. İkinci, kendi kendine süpürgen makineler de iyi bir yatırım. Eğer düz bir alanınız varsa.
Kahve makinesi.
Kulağım tıkandı. Kahve makinesi inanılmaz iyi bir yatırım. Hem dışarıda kahve o kadar pahalı ki çabuk bir şekilde o şeyi çıkarıyorsunuz. Verdiğiniz para çıkarıyorsunuz. Veya elektrikli değil de kablosuzlar. Süpürgelerden bahsediyorum. Hiçbirini almayın. Bak biz şimdi gittik en böyle kablolu, minik, hafif, dandik, ucuz bir şey aldık. O kadar memnunum ki fişime takıyorum. Evimi süpürüyorum. Bak süpürgede para vermeyin. Bilmem ne yapmayın. Bak bu tecrübedir arkadaşlar. İki süpürge çöp ettim. En sonunda olayı çözdüm. Ama kendi kendine süpürenler, özellikle köpeğiniz falan varsa çok iyi. Bizde iki tane canavar olduğu için bizi çok kurtarıyor. Aşırı tüy oluyor çünkü. Bunlar çok önemli bilgiler. Benim evliliğim az kalsın, evlenmeden bitirecek olan şey patates ezeceği. Bunu ben almak için neredeyse kocamgille birbirimize giriyorduk. Ne yapacağım bunu? Patates ezeceğim. Ne yapacağım bunu? Patates ezeceğim. Bende bir tane böyle bir şey var ve patatesi çatalla eziyorum. Bunlardan almayın. Çatalla ezin.
Beni ilk Ikea alışverişimizde ne yormuştun ya? Bunu da, bunu da alalım, bunu da alalım, şunu da alalım.
Onlar yapmasın diye sizi önden uyarıyoruz. Benim yaptığım hataları yapmayacaksınız.
Al ya.
Bıçak almayacağım ama bıçaklar önemli yani. Eğer ya ben şimdi herkes büyük bıçak kullanamıyor ama ben büyük bıçağı inanılmaz konforlu buluyorum. Bak bu üçlü set çok iyiymiş. Fiyatı da 450 lira.
Onu alalım.
Vallahi iyi. Yok ben almayacağım. İki tane büyük bıçağım var. Benim bıçaklarımı bilemem lazım. Bıçak bileme aleti alın bence. Ben böyle tartı yapmaya çok heveslendim. Geldim burada bunu aldım. Öncelikle o kadar büyük ki yani buna malzeme kullan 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 kullan. Hatta bir tane çikolata tart videom var kocamgille yaptığımız. Onu mutlaka izleyin. Bir de pahalı malzemelerle yapmıştık. Yani iflahımız gevredi yani. Daha küçüğünü burada bulamıyorum. Bunun bir boy küçüğünü yapmaları lazım. Böyle çıkıyor bu, kolay çıkıyor. Kemer altından gittik baktık. Orada bulduğum da böyle tarzında değildi. Ben arıyorum arkadaşlar. Siz biliyorsanız bana yönlendirin. Bunun bir boy küçüğü böyle bir daha içi kadar bana bir tartlık önerir misiniz ya? Siz de biraz bana önerin. Benim biraz ihtiyacım var. 4,5 sene önce şunu aldım. Aldığım günden bugüne o kadar mutluyum ki çok kullanışlı. Böyle açılıyor.
Tamam mı? Böyle lavabonu oraya böyle koyabiliyorsunuz. Gönül rahatlığıyla kullanabiliyorsunuz. Aşırı pratik, aşırı kullanışlı. Yani 4 senedir, 4,5 sene sapasağlam devam. Kesinlikle onu alın. Şimdi arkadaşlar konumuz saklama kapları. Ama yani plastik alacağınıza cam alın.
Bizim hayatımız bunlarla geçiyor.
Bizim hayatımız bunlarla geçiyor. Kocamgille ben işe yemek götürüyoruz. Buradan geliyoruz boy boy. Hatta bu boy da çok iyiymiş senin götürdüğün boylara nazaran. Bence bir iki tane falan böyle alalım.
Alalım.
Bunun kapaklarını isterseniz bakın öyle ahşap seçebiliyorsunuz. İsterseniz şöyle seçebiliyorsunuz. Hatta en güzeli kapağınız kırılırsa gelip buradan yenisini alabiliyorsunuz. Yok, bu da plastik gerçi. Şimdi diyeceksin cama plastik. Her türlü bir plastik giriyor hayatımıza da komple plastik olmasındansa en azından. Kendimle mi çelişiyorum şu an?
Yo, doğru normal.
Yani ne bileyim ya, ben kesinlikle cama hem böyle bir şey ısıtırken falan da kolay oluyor işe götürdüğümüzde. Biz camı tercih ediyoruz. Bu boylar çok iyiymiş. Ah bak, cama cam kapak da yapmışlar.
Cam mı o kapak?
Evet, resmen cam. Çok iyiymiş.
Tamam, alalım onları.
Bence biz bundan 2 tane alalım. Bak geldik, sepetim bomboş. Sonlara doğru ben de ihtiyaçlarımı tamamlıyorum. Çünkü neydi? Tecrübe. Şimdi diyecekler ki lan 4,5 senelik evlilik tecrübe diyor. Oğlum benim kadar mutfağa geleniz var mı? Ben mutfaktan çıkmıyorum. Sabah mutfaktayım, akşam mutfaktayım. Bilenler bilmeyenler anlatırsa. Bunlar inanılmaz kullanışlı. Bakın bunlar şu şekilde.
Bulaşıklarımızı koymak için yıkamak.
Bulaşıklarınızı süzdüren. Bende 2 tane var bunda. Anca yetiyor. 3 olsa 3 de olur. Karavanda da var. Burada evde de var. Her yere alıyorum. 3 tane.
Alalım mı bir tane daha dursun?
Hayır hayır. 3 tane de rengi var. Benim mutfağımın rengi diye zaten çıldırdım. Kesinlikle tavsiye ediyorum. 30 derecede de yıkayabiliyorsunuz. Tabak çanakla ilgili kimsenin size vermeyeceği çok önemli bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Ses geliyor mu? Uyku yogası etkinliği varmış çocuklara özel. Başlasın. Uyku yogası çok iyi değil mi ya? Çocukları uyutacaklar. Hadi bakalım. Kesinlikle seramik tabak çanak almayın. Çünkü bu seramik değil bu arada. Ne bilmiyorum ama bu seramik değil.
Ama biz şunlardan yeni almadık mı?
Hayır, bu seramik değil. Bunları demiyorum. Bunları da alın. Seramiklerin ucu kırıldı mı beyaz beyaz atıyor. Mesela ben renkli setler aldım bir sürü. Hepsinin ucu ucu senesi dolmadan attı. Bunlardan bahsetmiyorum. Bunları baz almayın. Tabaklara gelmiş ki aklıma geldi. Seramik tabak çanak setleri al.
Bunlar güzel ama.
Bunlar güzel. Bunlardan almıştım. Bunlar gayet iş görüyor.
Şundan aldın sen.
Aynen, ben bir şeyden aldım işte buradan. Bu arada veganlara sesleniyorum. Porselenlerde miydi? Bir hayvanın diş tozu mu, bir tozu bir şey kullanılıyormuş. Fil diş diye isim geliyor da. Şoka girmiştim yani, bilmiyorum. Onları bir araştırın bu detaylar. Kemik tozu muydu? Bir şeydi. Bunlar da olduğunu sanmıyorum. Bu porselen değil yani. 4 tane 729. Neymiş bu? Mat sırlı rustik.
Ya bu değildir ya. Böyle porselen mi? Porselen bembeyaz böyle gıcır gıcır reklamlarda böyle incilerin içinden çıkardıkları var ya. Onlar. Her evde kovaya ihtiyaç vardır ya. Ama bunun böyle bastırılıp incecik olanları var. Bunlar çok yer kaplıyor. Bak evlendikten sonra anlayacaksınız. Bunu nereye koyacağınızı bilemiyorsunuz. Banyonun içine mi atayım? Yok misafir gelecek, bunu bilmem nenin altına mı sıkıştırayım? Sıkıştıramıyorsunuz. Bunları böyle basınca böyle incecik olanlarından alın. Hatta bulursam alacağım. Benim de ihtiyacım var. Ama bulamadım. Ben bunu büyük bir hevesle almıştım. Ama ben mi kötü kullanıyorum malzemeleri? Bende de bir kötü kullanma özelliği var.
Var var.
Buralar hep kırıldı.
Ama sen biraz hor kullanıyorsun eşyalarını.
Ben
Aynen.
böyle yapıyorum işi.
Yapıyorsun.
Ben nefret ve kinle iş yapıyorum. O yüzden gerçekten yani şu ana kadar kırmadığım şey kalmadı.
Gerçekten öyle.
Kapı kolları, pencere kolları, her şeyi kırıyorum.
Her şeyi çarpıyorsun. Çok sert hareket ediyorsun. Klozet kapağı 3 kere falan değiştirdik yani.
Klozet kapağını 2 kere değiştirdik.
İşte ayağınla tekme atıyorsun falan.
8 kere kırdım, kendim takmayı öğrendim falan. Sifonları kırıyorum. Ben çok güçlüyüm ya. Süper kadınım ben ya. Bizim anlamsız bir harcamamız oldu burada. Kocaman bundan aldık.
Bunu sen seçtin. Anlamsız harcama budur. Bir de kırmızı halı ve bir de ama bir de ayı.
Kırmızı halı çok güzel. Ayı da biraz anlamsız oldu.
Çok dünya üzerindeki en anlamsız harcadığım paralardan bir tanesiydi.
Oyuncak ayı aldık. Ama sana benziyor.
Bir de bundan aldık.
Bunu çok seviyor. Bunu da ben sevmiyorum.
Ben de bunu seviyorum. Çünkü bu benim odamda.
Aynen. Senin odanda, onu da senin odana aldık.
Bu benim oyun odamda.
Senin odan çirkin oldu. Çirkin yaptık o odayı. Nefret ediyorum. Bu suni koyun postu. Yani gerçek değil. Kesinlikle değil. Biz Dobby'yi almıştık. Dobby, yani kediniz köpeğiniz varsa sevebilir. Dobby bayılıyor bunda yatmaya. Hatta iş yerine götürüyorum. İş yerinde sadece bunun üstüne yatıyor. Instagram'dan takip edenler yer yer paylaşıyorum. Sık sık paylaşıyorum. Canım çocuklarım. Anayım ben. Ana. Şimdi işimiz bitti. Çıkışımızı yaptık. Sizin için İsveç Market'ten vegan ürünlere bakalım. Şipşak şok. Hadi bakalım. Evet, videomuzun burada sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir ve faydalı bulmuşsunuzdur. Ben gözümü açamıyorum. Aralığın 21'i, en uzun gece. En çok güneş görüyoruz.
Ve tişörtle geziyoruz.
Yani gerçekten bakın böyle gezsem daha mantıklı olacak. Beğenen eller dert görmesin. Yorumlarda buluşalım. Siz de ev tüyolarınızı veririz aşağıya. Aşağıya bak, bekliyorum. Hoşçakalın.